Ülkemize şunu söylemek isterim. 4 ve 5 döngülerinde zorlanırız. İnsanlar kendi hayatlarında da zorlanır. Ama doğru yönetebilirsek dörtlüler para getirir, zenginlik getirir. O dördü doğru yönetirsen, sabrı ve istikrarı öğrenirsen sonrasında güzel olur. Ama bu tabii ki hepimizin kendi bireysel döngüleri çok önemli olduğu gibi Türkiye açısından baktığımız zaman biz topraklarımıza yönelmediğimiz sürece, toprak altındaki zenginlikleri çıkaramadığımız sürece, gözümüzü toprağa dikip doğamızı toparlamadığımız sürece ne yazık ki Türkiye'de hayat amacından sapıyor ve zorluklara düşecektir Buketçim. Yani bunu döngülerin geleceği etkiler. Spesifik olaylarla, gökyüzü olaylarıyla zaten bizi yine oraya getirir. Şimdi biz dediğim ya bir tutulmalar geçirdik. Bu tutulmaların etkileri, tetiklenmeleri zaten asıl Kasım ortaları 14-17 Kasım arası çok kadersel ve önemli olayların olabileceği döngüler. Zaman dilimi asıl tetiklenmeler orada ve Şubat dönemi. Bunu deprem olarak da konuşabilirsiniz. Depremsellik açısından da çok dikkat edilmesi gereken bir zaman dilimi. Şimdi çocuklarla ilgili konular gündemde olacak. Zaten bunu hep söylüyorduk. Çocuklara dikkat edin. Çocuklar bakın artık suç oranları çocukları eline verilmeye başladı. Çocuklar bu işleri yapmaya başladı. Çünkü kanundaki açıklardan dolayı. Şimdi bunlarla ilgili düzenlemeler söz konusu olacak. Kadınlarımıza çok dikkat etmemiz gerektiğini söyledik. Ama Ekim ayı özellikle de siyasi konuda hepimizin oraya odaklanacağı, sokakların bastırılması gereken, yine böyle iletişimlerin hani artarsa kesilebileceği dönemler söz konusu olabilir.